Merhaba arkadaşlar, yeni bir Skyrim videosuna hoş geldiniz. Evet, şu an ıssız kentteyim. At arabasıyla buraya geldim. Önce bir etrafı araştıralım, ondan sonra da gidelim, baltayı alalım. Bir de gelmişken kenti bir, ıssız kenti bir gidelim de araştıralım orayı da. Boşuna gelmiş olmayalım yani. Kimsecikler yok. Neyse bir içeri girelim. Kapıda güvenlik görevlisi bile yok lan.
They can't hurt Uncle Roggvir. Tell them he didn't do it.
Positions.
Sorry, you need to go home. Go home and stay there until your mother comes.
Bir şeyler oluyordur. Ha.
You betrayed us!
İdam ediliyor.
Uncle is scum that betrayed his High King.
Traitor!
Best you know now, Atvar.
You're all hard with him.
Roggvir, you helped Ulfric Stormcloak escape the city after he murdered High.
Evet, bu ihanet eden kişi işte.
By opening that gate for Ulfric, you betrayed the people of Solitude.
Gidip ee,
He doesn't deserve There was no murder. Ulfric challenged Torygg. He beat the High King in fair combat. Such is our way. Such is the ancient custom of Skyrim and all Nords.
ha, o böyle düşünüyor. Eski gelenekler böyle diyor da artık eskide falan yaşamıyoruz. Modern çağdayız ya. Öyle barbarca öldürme falan olmaz. Kralını öldürdü gitti işte.
On this day, I go to Sovngarde.
Baksana ikiye bölündünüz. Elfler gelip sizi yok edecek. Gitti adam.
We should have drawn it out some more. He deserved a slower death.
Öldü işte yani daha. Acı çektirmeye gerek yok.
Some gate guard you were!
Neyse. Şimdi artık şeye gidebiliriz. Bayağı uzak orası ama baltayı alacağımız yer. Yapacak bir şey yok. Bakalım haritaya. Şöyle gidebilirsem. Şu yeşil yolu mu takip etsek acaba? Hadi gidelim. Yolumuz bayağı uzun.
Şöyle bir şey de yapabilirim. Eğer yolda pek bir şey yoksa videoyu kesebilirim. Direkt o sahneye geçeriz. Ki zaten şu an pek bir şeye karşılaşacağımı sanmıyorum. Herhangi bir artık bir şey yok. Ejderha da çıkmadı. Bir dakika. Ee, şuradan çıkarsam nereye gideceğim? Şuraya doğru bir yolcu var galiba. Ama buraya gitmeyeceğiz. O zaman şuraya gidelim. Buraya gidersek şu Meridian'ın tapınağına ulaşacağız. Ki o tapınağı şu an acaba gidip bir tapınağı görsek mi? Aynen, bir araştıralım. Zaten bir dahaki bir dahakine geleceğiz buraya. Tapınağa e, yardım edeceğiz. Çıkalım yukarı. Ha, kurtmuş lan, ben de bizim köpek orada sandım. Lan bir dur. Bir şey öldürmüş bu. Ha, kar tilkisini öldürmüş. Hmm. Umarım buradan oraya çıkış vardır. Buradan gidiyoruz ama. Şuradan yöne dönmemiz lazım. Aynen. Şöyle döneceğiz galiba. Oradan oraya gideceğiz tahminimce. Burada da bir ev var. Burası neresi? Ha, Thalmor Elçiliği. Burayla hiç uğraşamam. Biz şöyle gideceğiz. Umarım tapınakla da karşılaşırım. Orayı da araştırırız. Heh, işte orası.
Look at my temple lying in ruins.
O kim lan?
So much for the constancy of mortals, their crafts and their hearts.
Sen kimsin? Burada ne işin var?
If they love me not, how can my love reach them?
Smell that fresh air? Ooh, this is a good place to play a song.
Neyse ben sonra yardım edeceğim sana.
Hello there, friend.
Daedra Prensesi.
The best tales are those of adventure. Who could truly write such a tale without first experiencing?
Ha, macera çıkmışsın. Macera diyorsun ya, bir ejderha gelip seni öldürse ne yapacaksın?
That's nine.
Şarkıcı kendisi ama. Yani Ozan. Daha doğrusu halk ozanlarından. Güzel. Burayı da araştırmış olduk. Bir dahakine artık buraya geliriz. Buradaki görevimizi yaparız. Gelmişken burayı da araştıralım. Ha, bu öldürülmüş. Simya, simya yeteneğimiz arttı. Güzel. Ha, ormanın koruyucuları geldi. Son anda böyle iyileştiriyorlar. Beni deli ediyorlar. Kimin öldürüyor deminden beri? Ha, şurada. Şu geyik de bana düşman. O da ölsün. Bunlar hayvanları da kontrol altına alıyorlar. Ne de olsa doğanın koruyucuları. Başaramadım. Tamam, güzel. Öldürdük bunları. Neyse, hadi gidelim. Ha, bir tane daha var orada düşman. Kim o? Kim o düşman?
Ha, örümcekmiş. Sen kimsin?
Take this and hold on to it. I'll be back for it later. I'll pay you good. Don't lose it. No time to talk. Snitch or double-cross me and I'll kill you. I mean it. No time to talk.
Bir dakika, bana ne verdin sen? Bu değil mi? Oluşan iksirler yüzde on iki daha güçlü olur. Ha, o zaman bu işime yaramaz.
Snitch or double-cross me and I'll kill you.
Bunun sahibi şimdi gelir biraz sonra buradan geçerken.
I mean it.
Ona veririm ben. Eğer güzel bir şeyse kendime saklıyorum ama böyle saçma sapan bir şeyse saklamam. Bu zaten hiçbir şey yapamaz bana. İşte geliyor sahibi de.
Did you see someone run past just now?
Thought I heard something.
Yes. How did you get this? Uh, oh, never mind. Here, it's not much, but it's something. I'm going to track down that thief. Murder him.
Tamam, sana iyi şanslar.
I love a challenge.
Aha. Öldürdü lan biri. Bu hırsızda neler varmış bakalım. Bir şey yokmuş pek. Tamam. Bir de beni tehdit ediyordu o kadar. Anında öldü adam. <laughs> Neyse. Hırsızdan kaç? dört beş altın falan çıktı değil mi? O da bana bir tane altın verdi. İyi, kazançlı günümüzdeyiz. İyi kazanıyoruz. Bir yerde bir düşman gözüküyor. Kim lan o? Hatta iki tane. Ha, buz hayleti. Ya bunları hiç sevmiyorum. Çok saçma sapan düşmanlar. Bunlara okla saldırmak zor ya. Rahat durmuyorlar ki. Heh, biri öldü. Diğeri. Gel şöyle. Oh be, iki kö- köpek yanımdaymış. Hepsini öldürdü. Bu sahiplerin burada ne işi var anlamadım ki. Burası sıcak yani bu taraflar. Ha, şu taraflardan gelmiş olabilirler, bilemem. Ama bu tarafı sıcak. Burası neresiymiş ya? Burayı araştırıp gideceğim. Tehlikeli bir yere benziyor. Geri gel, geri gel, geri gel. Hiç girme içeri, hiç, hiç uğraşma hiç. Yaratıklarla uğraşacak vaktimiz yok. Gidelim. Başka bir gün görevimiz olsa geliriz buralara.
Hı, en sonunda yola çıktık. Buradan rahatça gideriz. Şimdi kurtlar geliyor. Seslerini duydum. Ve geldiler. Şimdi ben biliyordum bir şey oldu böyle. Ejderha gelmiş. Neyse. Şimdi umarım burada ölmem. Şuraya bir geleyim de kaydedeyim. Çünkü ben burada kaç kere düştüm. Tamam. Güzel geldik. Hiçbir şey olmadan güzel geçtik oradan. Şimdi gidelim şu arkadaşı bulalım. Ondan baltayı alalım. Ondan sonra da gidelim. Şu bizim Viles'le anlaşalım. Daedra Prensi Viles miydi? Öyleydi galiba. Şu köpeği alsın kurtulalım artık şu köpekten ya. Sinir bozucu Barbas'tan kurtulalım. Nasıl fark ettin lan beni? Adam güvenlik görevlisi olarak alev ifritini koymuş. E mantıklı. Büyücü sonuçta adam. İşte buradasın. Lan köpek ne yaptın? Dengemi bozdun lan.
I knew it.
Köpek bir dur lan bir dur. Tamam. Başardık. Dur cüce hançeri var. Alalım şunu. Bunu da aldık güzel. Lan dengemi bozdun ya. Ben orada ne güzel oku hazırladım. Tam öldürecektim adamı. Geldin çarptın bana. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şu adamın deposunu da bir karıştıralım. Güzel.
Cüce yayı işte bu be. Çok iyi. Bir dakika, ben ork yayı aldım ve kullanmadım bunu ya. Ben ben de unutmuşum bunu ya. Nasıl unuttum ben bunu? <laughs> Neyse, cüce yayını bulduk artık. Bundan daha iyi. Ben nasıl kullanmam ya? O kadar almıştım öbür bölümde. Unuttum bir de. <laughs> İnanılmaz. Neyse. Geçmiş, geçti artık, yapacak bir şey yok. Boşuna aldık bu yayı da. Kullanmadan kaldı öyle. Neyse, elimizde en azından cüce yayı var. Bu da bir şeydir. Şimdi geri dönebiliriz. Şimdi buradan buraya ışınlanacağız ama tabii ki yakın yeri biliyoruz hemen. Biraz yukarı gideceğiz, oradan direkt bizim Daedra Prens'in yanına geleceğiz. Hadi bakalım. Ee, ne taraftaydı o? Üst taraftaydı galiba. Aynen şuradan. Hı, tamam. Şuradan şuraya çıkacağız. Şurada bir yerde. Şuydu galiba. Hı, aynen mağara var burada. Tamam. Burası işte. Bunu bilmek iyi oldu. Direkt yanına geleceğiz şimdi. Hiç uğraşmayacağız bir daha ta oradan dön dolaş gel.
Ah, you've got the axe. And my dog. Splendid. Excellent work. A hero and his faithful companion retrieving the ancient artifact for the prince. It's almost storybook.
Güzel. Artık şu baltayı al.
Ah, but it almost seems a shame to give a weapon like that away, doesn't it?
Ya ben balta istemiyorum. Ben okçuyum ya.
I suppose I could be persuaded to let you keep it. But only if you use the axe to kill Barbas.
Ya ben kimseyi öldürmek istemiyorum. Ben okçuyum. Ba- balta kullanmam biliyorsun.
Simple as that.
Hayır olmaz. Baltayı da Barbas'ı da al gitsin ya.
You're no fun at all. Guess I'll have to make my own fun elsewhere.
İstemiyorum kardeşim eğlence falan filan.
And with the pup back, I'll be restored to my full power. There's a whole world just waiting for me.
İki tarafta zaten saçma sapan bir uca çıkıyor. Al köpeğini.
I knew I could trust you. Oh, yeah, Dog gets master, master gets cosmic axe.
There, there's another option here.
Everyone's happy. Just get over here, mutt. Don't worry, I'll make sure he sees the light. I trusted you, now you trust me.
Tamam, ben sana güveniyorum köpek. Buna güvenmiyorum ama sana güveniyorum.
Ah, oh, that feels so much better. You forget how nice supreme power feels until you've been stuck in a cave for a few years. It's a shame you wished for something so dull as me taking back the mutt. Quite the lack of imagination on your part.
Seninle anlaşılmaz. Hep bunu söylediler. Seninle anlaşılmaz.
A lack of ambition like that really ought to be punished. Perhaps by turning you into a worm, or making a few decades of...
Solucan mı lan? İşimiz gücümüz var ya. Daha gideceğiz. Ejderhayı öldüreceğiz.
My boon and be done with it. Got more interesting deals to make anyway.
Daha ejderhaları öldüreceğiz ya. Ejder doğanı sonuçta. Büyük ejderhaları öldüreceğiz. Solucan molucan falan uğraşamam ben ya. Daha işimiz gücümüz var. Dur bir. Tamam. Güzel. Ama bundan sonra da kırsakalların yanına gidelim artık. Zaten yolumuzun üzeri. Buradan sonrası şey. Neydi o köyün ismi? İvar köyü. Ha, aynen. Buradan geliriz. Sen avcı mısın? Aynen avcı.
I've been hunting and fishing in these parts for years.
Yok, ben seninle konuşmak istemiyorum.
All right, then.
Ben İvar köyüne gideceğim. Şuradan geçtikten sonra köye varıyorduk galiba. Tabi biraz da yol kat edeceğiz daha. Şu dağları geçmemiz gerekiyor sadece. Sen kimsin? Nereye gitsem biriyle karşılaşıyorum.
M'aiq wishes you. Some say Alduin is Akatosh. Some say M'aiq is a liar. Don't you believe either of those things? Hmm?
Ne işe yarıyor bu adam?
M'aiq is tired now. Go bother somebody else.
Palavracı diyor ama konuş, bir şey konuşamadık. Ne kurtlar. Güle güle kurtlar. Bir dakika. Evet, bu taraftaymış. Gidelim. Ha, burada bir şey var. Simyagerin barakası ha. Kimse de yok.
Adam orada çalışıyormuş ha. Biz de gelip çalacağız her şeyi şimdi. Topla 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 topla. Hatta gelmişken kullanalım biraz da. Ama zehir yaptı, olamaz ya. Sağlığı düzeltme. Demek ki bununla işe yaramıyor. Bununla işe yarıyor. Yani bazılarının değişik yani. Bu bu işe yaramadı. Aa, bununla bu işe yaradı. Bununla bu işe yaradı. Olmadı. Güzel. Güzel. Bir sürü yeni şey bulduk ya, çok iyi. Bununla bunu denememişiz. Bununla bunu deneme, denemişiz. Ha. Tamam. Hmm. Bununla bunu deneyelim o zaman. Geriye de bu kaldı. Bayağı bir şeye baktık malzemelere. Kalanları da yiyelim gitsin. Aldığın Akatoş. Neyse. Diyorum ben de ne geliyor böyle. Ayak sesleri duyuluyor.
Bir durun, bir durun, bir durun, bir durun. İyileşeyim öyle saldırın. İyileşeyim öyle saldırın lan. Aa, güzel, çok güzel. Bir de üstüne ayı geldi. Şunu ben niye ayarlamadım? Şunu öldürelim de. Öleceğim. Bir dakika. Yiyecek almıştık. Onları bir yiyelim. Öl bakayım sen. Sırada ayı var. Ayı bayağı zorlu olacak. Oha. Çok pis vuruyor ya. Şurada bir yerde kaydedelim de ölmeyelim. Tamam, okçuluk yeteneği elli oldu. Şimdi ise okçuluk için gerekli olan şeyi alabiliriz. Geri hızlı atış kaldı. Hızlı atış alırsam tamam. Çok iyi olacak. Hızlı hızlı çekip okları atabileceğiz. Köye yaklaştık galiba. Aynen gelmişiz, tamam. Ivar köyünden tabii daha sonra şey var. Şu yedi bin basamaklı e, dağ var. Oraya çıkacağız. Ondan sonra en sonunda tepeye ulaştıktan sonra Kırsakallarla görüşebileceğiz. Ve onlardan Nida'nın e, temel e, gerekli olan şeyleri öğreneceğiz. Temelini öğreneceğiz.
I used to be an adventurer like you. Then I took an arrow in the knee.
Ulan ben her gün savaşta yüzlerce ok yiyorum. Hiç de macerayı bırakmadım. Maceracı olmayı.
What is it?
Neyse arkadaşlar, o zaman bundan sonra çok uzun yolumuz var. Ben burada bırakıyorum. Başka bir görüşmek üzere. Hoşça kalın.